Siz ne dersiniz? Ramazan, Saadet?
Bu bence trend makyajı olmamış. Bu bir. Onu bir söyleyeyim sana. Tamam mı? Kesinlikle eyeliner sürmeliydin. Kesinlikle. Zaten senden 2 gündür hiçbir makyaj alamadım.
Ama bu benim tercihim. Benim kararım. Ben bu şekilde uygun gördüm. Bu şekilde sürdüm.
Ama ben de burada sana puan vereceksem benim de gözümü doldurman lazım senin.
Peki
Anladın mı? Ay 20 dakikada bunu mu yaptın?
ben bu şekilde, evet 20 dakikada bunu yaptım.
Bence hiçbir şey yapmamışsın. Sen sadece konuşmuşsun modelinle.
O zaman daha iyisini yaparsın, görürüz.
Bence hiçbir şey ben beğenmedim yani.
Highlighter ve dudak aynı diyorsun.
Aynı yani.
Seda, bu highlighter ve allık tekniğini C şeklinde sürmeyi mi gösterdiler sana?
Tamam, dün böyleydi, bugün böyle. Kararsız.
Gösterdiler değil, bu şekildedir zaten. Işık yansıma.
Ay bu şekilde derken yani bunu hani birinden öğrenmişsin illaki eğitimde veya işte bir kursta.
Şimdi highlighter ne demek? Highlighter
Hani o şekilde mi gösterdiler?
evet bu şekilde gösterdiler. Ama zaten şöyle düşünelim.
Anladım.
Işığı neden veriyoruz? Daha doğal görüntü. Işık nasıl yansıyorsa o şekilde vermek için değil mi?
Sedacığım şu ışıktan bir çık. Hep ışıkta yaşamayacak ya. Bir çık ışıktan ya. Allah aşkına bir çık ya. Yani.
Yo hayır, bu konuda sabit kalacağım.
Sabit kalma bak. Orada dediği gibi C şeklinde allık kullanabilirsin. Hafif ama allığın da aynı yoğunlukta elmacık kemiğine verdiğin yoğunluğunu üst alın kenarına vermemelisin zaten. Bir tık daha hafif yapmalısın ama sen ışıkla highlighter'ı aynı kefeye koyuyorsun. Aynı şey değil. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum sana. Yeni yetişen makyözlere de bu şekilde iddia etme, sabitleştirme olayı.
Peki tamam, o zaman çok biliyorsan bana da söyle. Nereye Zeynep Hanım da ben highlighter.
Ama söylüyorum ama dinlemiyor. Hatta söylüyoruz.
Tamam, şu an seni dinliyorum. Zeynep Hanım da highlighter nereye sürmem gerekiyordu?
Alın kısmının yan tarafına kadar yukarıya şu saç dibine kadar çok yoğun çıkıyorsun. Bu yanlış diyoruz biz de sana. Elmacık kemiğin üzerine çık, oraya da çık ama bu kadar çıkma yani.
İşte bu sizin doğrunuz, bu da benim doğrum.
Doğru bir tane.
İki gündür arkadaşlar, makyöz arkadaşlar benim yaptığım, yani sürdüğüm highlighter'a takmış durumdalar kafayı. Bana nasıl sürmem gerektiğini öğretiyorlar ama benim söylediğim doğru, ben bunun arkasındayım. Özellikle Saadet ve Emel benim sürdüğüm highlighter'dalar sürekli. Çünkü başka bir sorun görmüyorlar, bir hata bulamadıkları için buradan yürüyorlar. Ben highlighter istediğim yere sürerim. Benim doğrum bu. İstersen burun üstüne, istersen gözün üstüne highlighter sürerim. Onlara ilgilendirmez. Her zaman bunun arkasında duracağım. Doğru sürdüğümü düşünüyorum.
Ramazan, devam edebilirsin. Senin yorumundan sonra puanlamaya geçeceğiz.
Şimdi saç sönük. Krepe ile yoğunlaştırabilirdim. Dolgunlaştırabilirdim. Şansım var.
Krepe attım zaten.
Hayır, sönmüş yani ondan bahsetmek istiyorum. Bunu hesaplaman lazımdı. Buradan puan kıracağım. Yani onu söyleyeyim.
Zaten çok veriyorsun.
Yo, veriyorum. Bugün kesenin ağzını açtım bugün.
Peki o zaman puanlamaya geçebiliriz. Zeynep ikinci günde kendi kuaförüne ve makyözüne 1 ile 5 arasında kaç puan vermek istersin acaba?
Şimdi yorumları dinledim. Elbette ufak çaplı işte kirpikti, şuydu buydu falan, işte highlighter fazla kaçtı. Dudak bütünlüğü sağlanmadı, nude olmalıydı falan. Ama yarışmacı benim. Ben beğendim. Tabii ki ben de aynı hataları yapmazdım bunu yaparken. Bu makyajla çıkacaksam eğer daha dikkat ederdim ama dünün <laughs> hüsranından sonra açıkçası beni olumlu yönde etkilediler.
Etkilediler.
Evet, arkadaşlarımın ellerine sağlık. Onlara 5 veriyorum.
5 puan. Haftanın ilk 5 puanı Zeynep'ten geldi. Zeynep kendi kuaförüne ve makyözüne 5 puan vererek kuaförüm sensin dedi.
Devamını diliyorum. Başarıların devamını diliyorum.
Merak etmeyin.
Umarız devamı da gelir ve bu mutluluk devam eder yüzünüzde gördüğümüz.
Bilmiyorum, aynı size teslim edeyim.
Peki Zeynep kendi kuaförüne ve makyözüne dediğim gibi 5 puan verdi. Sizler acaba kaç puan vermek istersiniz Seda ve Necati'ye?
Yine iki hak etti bence. Bir değil. Bak, tamam makyaj kötü ama saç sönük olsa da.
Yani.
Hadi hadi yaz. Bak bak nasıl bakıyor alttan.
Evet. Puanları aldığımıza göre Zeynep seni bekleme odasına alabiliriz.
Tabii ki. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Herkese kolay gelsin.
Modelimizden bugün 5 puan aldık. Düne göre gayet mutluyuz. Modelimizi bayağı rahatlattık. Onu konuşarak onun neden ağladığını aslında saçtan dolayı değil de kendisinin çok duygusal olduğundan dolayı da olduğunu öğrenmiş oldum. Çok mutluyum. İlerleyen zamanlarda bu puanların devam edeceğini düşünüyorum.
Hemen devam edelim. İkinci takımın modeli gelsin Gülşah. Ayna kapansın ve Gülşah kendine baksın.
Makyajı Allah'tan çok güzel olmuş. Ellerine sağlık bacım. Çok beğendim makyajını.
Ayna kırılmasın.
Seni böyle alalım.
Aynı kırılmaz zaten.
Evet, nasıl buldun kendini Gülşah?
Çok güzel buldum. Yani müthiş olmuş. Çünkü şeye gidiyorum ben, düğüne gidiyorum. Baldız olarak gidiyorum ama arkadaşıma gitmiyorum. Bir güzel bir yarım kalmış topuz mu desem, yani ne olduğunu anlamadığım bir saç var.
Peki.
Ve en nefret ettiğim şey maşa yaptığı belli oluyor. Böyle kalıyor. Yani ben havalı olmak isterken, yani ben modelim, arkadaşımın düğününe gidiyorum ama kuaförün gazabına uğruyorum. Belliydi zaten böyle olacağı. Hani tecrübe, 22 yıldır tecrübelisiniz. Aynı yıllarda çalışıyorsunuz.
Bunun hızla ne alakası var?
Tecrübe hata yapmamanıza artık neden olmaması.
Hata yapmamak, hiç hata olmaz mı hayatta insanlar arasında? Yani hiçbir şekilde hiçbir meslekte hata olmaz mı?
22 yılda artık hata olmaması gerekiyor.
Ve bu hata değil.
Çünkü tecrübe demek hataların, evet, hataların bütünüdür.
Dinliyorum seni, ben susuyorum. Bugün modelimiz Gülşah benim 21 yıllık kuaförlük meslek hayatımı sorguladı. Onun böyle bir şeye hakkı yok. Onun yaşı yetmez benim meslek hayatımı sorgulamaya.
Yaptığın hataların sonuçlarıdır, aldığın şeydir. Tecrübenin kelime anlamına bir bakın, ona göre konuşun.
Bu saçta nasıl bir hata var?
Sen 22 yıl sonra kalkıp hala hata yapıyorsan ve yetiştirmede bir şey yapamıyorsan, yetiştirebileceğin bir şey yapman gerekiyor. Saçımı ince yapmasaydın, kalın maşayla yapsaydın, krep atsaydın yine benim saçım havalı olurdu, yine kalın olurdu.
Kalın maşayla olacak mıydı o? Senin saçların düz bir saç olacak mıydı sence? Sen inanıyor musun söylediğin şeye?
Bu olmuş mu? Bu olmuş mu peki? Yarım kalmazdı en azından.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle şunu söyleyeyim.
Saçım düşerdi. Ben şu an burada görsel görünüyorum yani. Bu saçla mı görüneceğim?
Şimdi bak, zaten arkadaşın nişanına girecektin ya. Onun için de uygun bir saç ve sana en başına gelelim. Konunun en başına gelelim. Normalde benim sana düşündüğüm saç Güven arkadaşımızın modeline yaptığı saçtı. Doğru mu? O şekilde konuştuk.
Tamam.
Rihanna gibi kabartıp, ince sarıp.
Ben ne dedim? Yapabilecek misin dedim.
Tabii ki de yapabileceğim. Yani yapabileceğim. Hayır mı diyeceğim?
Ama bunu bile yapamadın yani.
Yapamayacak mıyım diyeceğim sana.
O daha zor bir saç yani.
Hayır işte bile. Senin saçın bir kere düz, uzun bir saç. Baktım ki yetiştiremiyorum çünkü saniyeler bitecek. Saçın yetişmeyecek. Ve ben sana yaparken dedim ki saçını belki yarım toplayabilirim.
Şu an verdiğin cevaplar sadece hızla alakalı. Ben senin hızına laf söylüyorum farkındaysan.
Ben hızlı olduğumu iddia etmiyorum. Ben dünyanın en hızlı kuaförüyüm demedim ki sana.
Tamam da yetiştirmen gerekiyor.
Burada belirli bir süre var. 40 dakikada.
Bak bu tekniği artık çözmen gerekiyor. Kendini artık tanıman gerekiyor.
Evrim kabul et. Kabul et hayatım.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.